yirmi bir. Atatürk döneminde halkın siyasi, ideolojik ve kültürel eğitimini sağlamak amacıyla açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi dostlar, halkı eğitmekten bahsediyor ve Atatürk döneminde açılmış olacak diyor. Hepiniz de biliyorsunuz ki halk evleridir. Halk evleri Atatürk döneminde yapılan inkılapları halka öğretmek amacıyla açılan kurumlardır. Ve burası nasıl biliyor musunuz? Her alanda eğitim veriliyor. Yani spor, müzik, kültür, edebiyat, kütüphanecilik gibi gibi birçok alanda eğitim vererek halkın daha da böyle e, kültür seviyesini artırmayı ve inkılapları halka anlatmayı amaçlıyor. Hani dikte etme yoktur çok da fazla. Böyle daha anlaşılsın mantığıyla hareket edecek. Zaten bak bunun dışında burada eğitim veren farklı kurumlar yok. Yani böyle alabileceğiniz. Çünkü köy enstitüleri biliyorsunuz İsmet Paşa zamanında açılacak. Mustafa Kemal zamanında değildir. Ve e, bölgesel öğretmen yetiştirme okullarıdır. İsmail Hakkı Tonguç ve Hasan Ali Yücel. Özellikle Hasan Ali Yücel önemlidir burada. Onların desteğiyle bin dokuz yüz kırk birde İsmet Paşa döneminde açılıyor. Türk Tarih Kurumu Atatürk dönemindedir ama doğrudan milli tarih anlayışı oluşturmak amacıyla açılacak. Hatta Tevfik Bıyıklıoğlu ilk genel başkanlığını yapacak buranın. Türk Ocakları Osmanlı'dan kalan, ikinci Meşrutiyet döneminden kalan bir kurumdur. Çok takılmayın. Köy eğitim yurtları, buna da çok takılmanıza gerek yok. Ama sorunun bize öncülüğünde verdiği arkadaşlar halk evleridir. Zaten genelde halk evleri de millet mektepleri Atatürk döneminin eğitim kurumlarında çok soruluyor. Ya da e, hangisi Atatürk dönemi değildir derse genelde cevap köy enstitülerine çıkıyor arkadaşlar.